Sihirli Kutudan Şarkılar.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, rengârenk kuşların yaşadığı tropikal bir ormanda, sevimli papağan Toto adında bir papağan yaşarmış. Toto'nun tüyleri gökkuşağı gibi rengarenkmiş ve sesi melodik bir flüt gibiymiş. Toto, ormanın en neşeli ve en konuşkan kuşuymuş. Her sabah güneş doğarken şarkılar söyler, arkadaşlarını uyandırırmış. Ormandaki diğer hayvanlar, Toto'nun neşeli şarkılarını dinlemeye bayılırmış. Toto, sadece şarkı söylemekle kalmaz, aynı zamanda taklit yeteneğiyle de herkesi güldürürmüş. Bir gün, ormanda büyük bir festival düzenleneceği duyurulmuş. Festivalde, ormanın en yetenekli hayvanları hünerlerini sergileyecekmiş. Toto, bu festivale katılmak için sabırsızlanmış. Ama hangi yeteneğini sergileyeceğine karar verememiş. Toto, en yakın arkadaşları olan Sincap Sibel ve Kaplumbağa Kamil'e danışmış. Sibel, "Toto taklit yeteneğinle herkesi güldürebilirsin" demiş. Kamil ise, "Şarkılarınla herkesi büyüleyebilirsin" diye eklemiş. Toto, arkadaşlarının önerilerini dinlemiş ve ikisini de yapmaya karar vermiş. Festival günü geldiğinde Toto sahneye çıkmış. Önce güzel bir şarkı söylemiş. Herkes büyülenmiş. Ardından ormandaki hayvanların seslerini taklit etmeye başlamış. Fil gibi trompet sesi çıkarmış, aslan gibi kükremiş, maymun gibi çığlık atmış. Herkes kahkahalarla gülmüş. Toto'nun gösterisi büyük bir başarı kazanmış. Festivalin sonunda ormanın lideri olan Bilge Baykuş sahneye çıkmış ve Toto'ya bir ödül vermek istemiş. Bilge Baykuş, "Sevgili Toto, yeteneklerin ve neşenle ormanımızı aydınlattın. Bu ödül senin gibi özel bir papağan için" demiş ve ona altın bir tüy vermiş. Toto, altın tüyü gururla kabul etmiş ve arkadaşlarıyla kutlama yapmış. O günden sonra Toto'nun neşesi ve yetenekleri ormandaki tüm hayvanlara ilham kaynağı olmuş. Herkes, Toto'nun şarkılarını ve taklitlerini dinlemek için sabırsızlanır olmuş. Ve böylece sevimli papağan Toto'nun hikayesi, ormanda nesilden nesile anlatılan bir masal haline gelmiş. Toto'nun neşesi ve dostluğu, tüm ormanda sevgi ve mutluluk yaymaya devam etmiş. Toto'nun festivalde kazandığı altın tüy, ormanda herkesin dikkatini çekmişti. Altın tüy sadece bir ödül değil, aynı zamanda bir hazine gibi değerliydi.
Toto, tüyü yuvasında özel bir yere koymuş ve her gün ona bakarak gurur duymuş. Bir gün ormana yeni bir hayvan gelmiş. Bu, hilekar bir tilki olan Tilki Tiko'ydu. Tiko, Toto'nun altın tüyünü duyduğunda onu ele geçirmeyi planlamış. Kurnazca gülümseyerek, "Bu tüy benim olmalı" demiş. Tilki Tiko, Toto'ya yaklaşarak arkadaşça davranmaya başlamış. İlk başta Toto, Tiko'nun dostça yaklaştığını sanmış. Tiko, Toto'ya şirin sözler söylemiş ve onun yeteneklerine hayran kaldığını belirtmiş. Bir gün Tiko, Toto'yu kandırmak için bir plan yapmış. "Toto, senin yeteneklerin gerçekten büyüleyici. Ancak ormanın diğer tarafında çok daha büyük bir sahne ve daha fazla izleyici var. Orada yeteneklerini sergilersen daha çok hayran kazanabilirsin" demiş. Toto, Tiko'nun önerisini düşünmüş. Diğer hayvanlara da yeteneklerini göstermek fikri hoşuna gitmiş. Ama içten içe Tiko'nun niyetinden şüphelenmiş. En yakın arkadaşları Sibel ve Kamil'e danışmış. Sibel, "Tiko'nun önerisi güzel gibi görünüyor ama dikkatli olmalısın Toto. Tiko'nun gerçek niyetini anlamak zor olabilir" demiş. Kamil ise, "Evet Toto, dikkatli ol. Belki de bu konuda Bilge Baykuş'a danışmalısın" diye eklemiş. Toto, arkadaşlarının önerisini dinleyerek Bilge Baykuş'a gitmiş ve durumu anlatmış. Bilge Baykuş derin bir düşünceye dalmış ve sonra konuşmuş. "Toto, Tiko'nun niyetlerini tam olarak bilemeyiz. Ancak tedbirli olmak her zaman iyidir. Altın tüyünü güvende tutmalı ve Tiko'nun planlarını dikkatle izlemelisin." Ertesi gün Tiko, Toto'ya gelip hazır olup olmadığını sormuş. Toto, "Evet, hazırım, ancak altın tüyümü burada bırakmam gerek. Gösteri sırasında ona ihtiyacım olmayacak" demiş. Tiko, planının başarısız olduğunu anlamış ama bunu belli etmemiş. Tiko ve Toto, ormanın diğer tarafına gitmişler. Tiko'nun söylediği gibi büyük bir sahne ve kalabalık bir izleyici yokmuş. Toto, Tiko'nun kendisini kandırdığını anlamış. Tiko, sinirlenerek Toto'ya doğru atılmış. Ama Toto hızlıca uçarak kaçmış ve ormandaki diğer hayvanlardan yardım istemiş. Sibel ve Kamil, Toto'nun yardım çağrısını duyduklarında hemen yanına koşmuşlar. Birlikte Tiko'yu ormandan kovmuşlar ve Toto'nun altın tüyünü güvenle korumuşlar. Toto, arkadaşlarına teşekkür etmiş ve gerçek dostlarım sayesinde bu zorluğu aştım demiş.
O günden sonra Toto, arkadaşlarına ve Bilge Baykuş'a daha da çok güvenmiş ve onları her zaman dinlemiş. Tiko'nun kurnaz planları başarısız olmuş ve Toto'nun dostluğu, cesareti ve zekası tüm ormanda daha da çok konuşulur olmuş. Herkes, Toto'nun hikayesini dinleyerek dostluğun ve güvenin önemini anlamış. Ve böylece sevimli papağan Toto'nun maceraları, ormanda nesilden nesile anlatılan değerli bir ders.
Sihirli Kutudan Şarkılar.